İzmir'e Dair T V'den merhabalar. Baksenus'la Sanat Üzerine Sohbetler programımızda bugünkü konuğumuz Hakan Sarıhan Bey. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Bugün sizi tanıyacağız. Ee, Hakan Sarıhan kimdir? Ee, sanat adına neler yapıyor? Projeleri nelerdir? Bunları öğreneceğiz. Ama önce ben sizin, e, kendinizi kısaca tanıtmanızı, eğitiminizi, e, bunları sormak istiyorum.
Peki. Ee, ben aslen Ordu Fatsa doğumluyum.
Hı hı.
Küçük yaşlarda, çok küçük yaşta İzmir'e gelmişiz. Liseye kadar İzmir'de yaşadıktan sonra Güzel Sanatlar Akademisi'ni kazanınca İstanbul'a gittik. Ondan sonraki yaşamım e, İstanbul'da geçti. üç dört sene oluyor artık geleli İzmir'e. Tekrar döndük. Ben e, Güzel Sanatları okudukta grafik bölümünü okudum.
Hı hı.
Ve daha okul bitmeden kendi ajansımızı kurduk babamla. Babam Düyo'da reklam müdürüydü İzmir'de. Ee, dolayısıyla onun birikimi, bizim aslında aile kültürü yani bu resim, grafik tasarım falan hep bizim evde olan yaşadığımız bir şeydi. Dolayısıyla biz hiç böyle başka bir şey iş yapmayı falan düşünmedik. Ee, altyapı hazırmış yani.
Altyapı hazırdı zaten.
O zaman çocukken tabii anlamıyordum onu da. <laughs>
Ama kaydediyor. Bir şeyler oturuyor.
Evet evet yani hiç düşünmeden zaten bu mesleği seçtim. Ee, Bu Tansu Çiller'in e, ekonomik krizi dönemlerine kadar götürdük bu işleri, ajans işlerini. Ondan sonra kapatmak zorunda kaldım artık.
Hı.
Yürümedi. Körfez Savaşı falan. Ee, şirketlerde reklam halkla ilişkiler müdürlükleri yaptım. Sonra emekli e, olmama yakın artık resimle ilgilenmeye karar verdim. Çünkü çocukluktan beri yapmak istediğim bir şeydi benim resim.
Evet.
Fakat benim için resim e, çok özel bir şeydi. Yani ben şimdi onu tam tarif edemiyorum. Yani şimdi geçim için bir iş yapmak zorundasınız. Fakat e, geçim için resim yapmayı bir şekilde resme saygısızlık gibi görüyordum. Neden bilmiyorum. Yani sanki resmi yaparken geçim için bir taviz vereceğim, birisinin istediğini yapacağım, sipariş usulü falan.
Sipariş etmiş.
Halbuki resim çok daha özel, içten gelecek bir şeydir diye düşünüyordum. O yüzden resim bölümünü seçmedim. Halbuki ikinci olmuştum yani sınavda.
Ama genelde, e, işte sınavlarda, e, iş kaygısı da var. Meslek, e, ayakta nasıl kalacağım? O yüzden de grafikerlik, e, grafik bölümünün avantajı oluyor da hep.
Evet, evet. Şimdi grafik bölümü zaten birçok disiplini içinde barındıran bir bölüm.
Evet.
Ee, Okurken de başka bilgi, bilgilerle de donanıyorsunuz. Meslek hayatınızda da donanıyorsunuz. Ben zaten zaman içinde e, pazarlama iletişimi, e, marka yönetimi, marka e, tasarımcısı oldum. Yani grafikten e, biraz o tarafa doğru yöneldim.
Evet. Aslında aynı yelpazenin içinde değil mi onlar?
İçinde yani onun içinde başka disiplinler de var. Yani pazarlama ile ilgili yan şeyleri de biraz bilmek gerekiyor.
Hı hı.
İşte zaman içinde ediniyorsunuz o bilgileri de. Ee, nereden geldik? Ha, yani grafiği ben geçim aracı olarak ama yine de sanat yapmak adına bir şekilde yahut da sanatı kullanmak adına tercih ettim.
Hı hı.
Fakat e, mesleki yaşam biterken ben resme dönmek istedim ve tekrar resim çalışmalarıma başladım işte aşağı yukarı on seneye yaklaştık herhalde. Çok emin değilim. Çünkü tarihleri de aklımda tutamıyorum. Öyle.
Şeyde grafikle alakalı olarak üretim yaparken zanaat kısmı daha ağır tabii.
Tabii, tabii.
İş güç sonuçta.
Sonuçta endüstrinin bir parçası.
Tabii. Ee, orada mesela kendi iş dünyamızı yansıtamıyoruz. Daha böyle <clears throat> bizi sağaltıcı, iyileştirici gücü ortaya çıkmıyor.
Hayır.
Çünkü orada çünkü artık belli kurallara göre bir şeyler.
Evet. Ya müşterinin isteği var, pazarın beklentisi var, zaman baskısı var, bir işin şeyi var, işin ekonomik tarafı var, bir sürü faktör var.
Tabii, tabii.
E, dolayısıyla çok kendiniz olamıyorsunuz. Ama ben şanslıydım. Yani genellikle hmm, kendi istediğim şeyleri kabul etti hep müşterilerim. Yani o konuda biraz şanslıydım herhalde.
Evet. Ama o da tabii e, alanında e, ehil olmakla alakalı.
Belki de iyi hissetmek, ne istendiğini iyi hissediyordum belki, belki onu iyi yansıtıyordum falan.
Birikimin olmasıyla alakalı tabii ki.
Olabilir.
Beklentilerini e, sizin eser, e, ürettiklerinizde görünce tabii e, daha farklı yaklaşıyorlar demek ki.
Olabilir. Evet, bilmiyorum. Yani herkesi duyuyorum işte çok seçenek sunuluyor veya çok revize ediliyor falan. Ben öyle şeyler çok yaşamadım.
Evet.
Şanslı görüyorum kendimi.
Aslında çok e, doğru. O şekilde olması e, insanın e, çalışma gayretini de şey yapar, olumsuz etkiler.
Etkiliyor, etkiler.
Çok etkiler.
Etkiliyor, evet.
Şimdi sizin sanatla alakalı olarak e, iletişim müdürlüğü yaptınız, bölüm başkanlığı yaptınız, e, Pera Güzel Sanatlar İletişim Müdürlüğü'nde.
Evet. Öyle bir deneyimim de oldu.
E, ne güzel, e, çok farklı e, alanlarda çalışmışsınız gerçekten, yelpaze geniş, hem zanaat kısmı hem e, sanatsal bölümü.
Evet.
Daha sonra e, kendi yönünüzü seçtiğinizde üretim, resim, sanat, e, bunlarla ilgili yaptığınız güzel projeler de var. Şimdi biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii bahsedelim. Ee, işte resim olayına girdikten sonra e, Karşıma Celalettin Tandoğlu çıktı. Ee, akademiden tanışıyorduk, abim de.
Allah rahmet
Aynı zamanda hemşerimdi. Ee, o işte İstanbul'da bir galeri falan işi var, bağlantısı vardı. Bir sergi açmış, gittim, gezdim sergiyi falan. O da oradaydı. <laughs> Karşılaştık. İşte resim yaptığımı falan söyleyince çok ilgilendi. Ee, yardımcı oldu bana. Yani şurada burada al, buradan al, bu malzemeler burada şudur falan diye sağ olsun. Beni çok motive etti. Ve ben e, onun o tam bir grup insanı oluşturma evresine denk gelmişim herhalde. Bir grup insan e, sanat platformu adını aldık sonra. Bir hareket başlattı. Ve ben de onun içinde çok aktif şekilde e, bulundum. Birçok organizasyonu beraber yaptık. E, şehirlerde e, sergiler açtık vesaire. E, işte Çorlu'da, o zaman Çorlu'daydım ben.
Hı hı.
E, sergi açtık, organize etsene dedi. Ya ben hayatımda yapmadım öyle bir şey yani bilmiyorum nasıl yapacağım. İşte o belediyeye gidilecek oradan falan. Sağ olsun yani motive etti, yaptık onları. Dolayısıyla işin bu tarafını da e, iyi organize ettiğimi görünce beni o, o yönde de motive etti. Yani e, o bütün katalogları yapma etme falan e, mesleki şeyden de gelen bir şey.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla şey oldu. Ben e, o şeyle ben devam ettim. Hani o gazla devam ettim. Sonra e, İzmir'e geldik işte. Gelir gelmez pandemi patladı. Benim de bir sergim vardı. Hazırlıyordum yani sergiyi aç, açmak için. İstanbul, İzmir, Ankara üçlü ayak yapayım dedim. Ama olmadı. Ertelendi, ertelendi, ertelendi. Birkaç defa ertelendi. İstanbul, İzmir'de ertelendi falan. Ee, öyle olunca dedim ki ben bunu internette bir internette yapayım bu şey düzeni.
Hı
Ve işte Arts Online <laughs> ismini verdik. Bir sayfa yaptım kişisel sayfamda, sitemde. Sonra o çok beğenildi. Yani bize de biz de yapalım, bize de yap falan diye başlayınca onu ayırdık, ayrı bir bölüm yaptık.
hı.
Ee, internette sergiler yapmaya başladık. Tam da pandemi döneminde olan bir şey oldu.
Online sergiler.
E, online sergiler işi de böyle başladı yani. Ee, ve çok şey oldu, ilgi gördü, talep gördü, beğenildi e, olay.
Ama zaten teknoloji artık hayatımıza girdi ve bunu da bir şekilde e, birleştirmek gerekiyordu.
Tabii tabii.
O süreç, e, Covid süreci de aslında bunu hızlandırmış oldu her açıdan.
E, Doğru. Yani şimdi bütün o sosyal hayat e, ve dışarıyla ilişkili hareketler kısıtlanınca bir şekilde e, bir dışa vurum gerekiyordu. Yani
Tabii.
sonradan baktım bu hani onunla biter mi diye düşündüm.
Hı.
Bitmez diye e, yorum karar verdim kendime. Çünkü zaten bir resmi e, el elle tutmayız ama yani gözle görmeden, adeta kokusunu almadan, o dokusunu vesairesini görmeden hissetmek başka bir şey ama online ortamda yani web ortamında Bir fikir edinebiliriz.
Evet. Tabii.
Sanatçısı hakkında fikir edinebiliriz.
Tabii.
Yani dolayısıyla benim, benim yaptığım iş bir nevi köprü olmaktı. Ve bu köprü de internet ortamında çok güzel. Bütün dünyaya yedi yirmi dört her tarafa her an ulaşabiliyorsunuz.
Tabii.
Cepten ulaşabiliyorsunuz, masa üstüne ulaşabiliyorsunuz.
Tabii. Zaman sınırlamasını kaldırıyor bizim için.
E, zaman sınırlaması yok, yer sınırlaması yok. Böyle bir işleve dönüştü. E, dolayısıyla devam ettik yani.
Çok güzel.
Sonra da Art Shop'u kurmaya niyetlendim. Bir dedim arkadaşlarımıza bir e, satış ortamı. Çünkü piyasa çok kötü.
Çok.
Bir, çok e, belli şeylere kanalize olmuştu. Bir de Art Shop'u kurduk. Şimdi işte bir, bir senesi dolacak Mart'ta falan.
Hı hı.
E, o henüz daha emekleyen bir şey.
Ee, sanatla ilgilenen kişilerin e, ürettikleri eserlerle ayakta kalabilmeleri gerekiyor.
Tabii.
Çünkü e, aksi takdirde e, para kazanmak için zaman o, çoğu zamanımızı alıyor. O yüzden daha özgün işlerin, daha e, özgürce işlerin çıkması için zaman sınırlaması olmaması lazım üreten kişinin, sanatçı için. Ama maalesef e, sanatçılar eserlerini satarak ayakta kalma durumu, işte malzemelerini e, telafi etme durumu çok zor.
Ki, kesinlikle zaten o, olay o yani.
Bir yerden sonra da hani dediğiniz gibi sipariş olayı da devreye girerse o çok kötü olur zaten. O sanatsal boyutu kalmaz.
O zanaata girer de e, ona da saygım var.
Sanata girer.
Hiçbir şekilde bu sanattır, bu zanaattır, bunu yapmayın falan öyle bir şey demiyorum da e, işin bu sanat tarafında olup da yani satılacağı yüzde yüz garanti olmayan bir işe soyunup da yapmak bir yere kadar neden? İşte çok güzel söylediniz.
Tabii,
Bunun bir maddi yükü var.
tabii.
E, bütün o malzemeler ki şu anda inanılmaz pahalı oldu her şey.
Çok.
E, yerine koymak gerekiyor. Çok pahalı. Para girdisi gerekiyor. E, atölye gerekir bir süre sonra çünkü depolama alanı oluşuyor.
Tabii,
Bir sürü resim var.
tabii, tabii.
Nereye koyacaksınız? Dolayısıyla bir ekonomik döngüye girmesi lazım. O yüzden de resimler satılsın. E, nereye asılacaksa or- oraları süslesin yani.
Kesinlikle. Ve e, e, gerçekten onun değerini bilecek bir yerlerde e, bulunsun, yaşasın.
Evet. Evet, yaşasın.
Resim o zaman zaten e, konuşmaya başlıyor.
Tabii.
Kitabı okuduğumuz zaman resmi de e, bir şekilde duvarımıza asıp kıymetini bilen bir yerin e, onu izlemesiyle değer bulmuş olacak.
Aynı. Yani ben yaptım bu şekilde oldu. O arkadaşım baktı böyle gördü. Öteki arkadaşım baktı böyle gördü.
Tabii. Göreceli,
Artık anonim oldu. Yani o bakanın gözünden göreceği bir şey.
sanatın göreceliliği burada devreye giriyor.
Evet.
Ne güzel.
Onun için ulaşması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ee, şimdi ben sizin e, sanat felsefenizi soracaktım. O uzun olacak. Şimdi önce e, hobileriniz, kaligrafi, e, tipografi, tipografi ile ilgili çalışmalarınız var.
Evet.
Onlar da baskı, e, tipografi baskı çeşidi, değil mi?
Tipografi yazı.
Yazı mı kaligrafi de yazı?
Ya- Yazı, evet. Kaligrafi yazı. Tipografi de harf, hurufat, e, metinlerle oluşan e, yazı biçimlemeleri.
Hı hı.
Onlara artık çok zaman ayıramıyorum açıkçası. Onlar e, biraz geçmişte kaldı. E, rahmetli hocam Emin Barın e, hocamdı ve çok severdim yazıyı.
Hmm.
Fakat geçen yıllar içinde o biraz atıl kaldı diyeyim, üstüne gidemedim. Zaten son yıllarda tamamen resme ağırlık verdik. Ama çok sevdiğim bir alan yazı, tipografi, kaligrafi.
Zamanımız kısıtlı zaten, tercih etmek zorundayız. Yani e, seçeceksin, çok şey yapmak istiyoruz ama e, maalesef seçmek zorundayız.
Aynen öyle oldu, evet.
Zaman kısıtlı.
Evet, o sevdiğim bir konu olarak kaldı.
Ne güzel. Arada da hani e, bazen de yapılabilir fırsat buldukça da ama esas
Yani tabii bir şeyler yapıyorum ama öyle bir şey diyemem. Hani ben şu bunu yapıyorum falan demeyeyim.
evet. Biz o disiplinler farklı e, disiplinler arası işler de birbirini besliyor aslında ama
Şey, şeydi benim hani belki de grafikteki ne diyelim bir başarı diye varsa işin içinde e, şeyin yazının yazıyı çok iyi anlamam ve hissetmemdi belki de.
tabii
Çünkü yazıyla olayı e, birleşmesi gerekiyor. Birbirini desteklemesi gerekiyor.
tabii.
Onu iyi çözüyordum. Yani şey diyorlar, şimdi demiyorlar, font diyorlar. Biz yazı karakteri derdik.
Hmm, evet.
Yani karakter. Dolayısıyla yazının karakterini işin karakteriyle iyi birleştirmek lazım. Şimdi gördüğüm kadarıyla genç arkadaşlarım bu konuda biraz iyi değiller. Yani biraz kendilerini yetiştirmesi gerekiyor.
Tabii. Her şey e, her şeyi hazır bulmaya alıştıkları için biraz da teknolojinin sağladığı imkanlar e, sevmek de lazım.
Sevmek de lazım belki, bilmiyorum ama.
E, o yüzden de tabii çok fazla hayal gücünü, yaratıcılığını devreye sokamıyorlar büyük ihtimalle ve isteyerek yapmak lazım.
Tabii tabii çok sevmek lazım, evet.
Kendini vermek lazım. E, son olarak ben size e, yakınlarda e, sizin projeniz, serginiz var mı? Neler?
Valla e, bu aralar biraz yoğunlaştık sanki. Şimdi hemen on yedi Ocak'ta e, İzmir'de Yola Lounge Galeri'de bir kişisel sergim olacak.
Hı.
İşte daha önce bu yapamadığım, webde yaptım ama e, yüz yüze getiremediğim e, eserleri diyelim. Orada sergileme imkanı bulacağım. on yedi Ocak e, hangi güne geliyor bilmiyorum ama saat on sekizde açılışını yapacağız. Sanatseverleri beklerim.
Evet, güzel farklı e, etnik bir yer, e, tarihi bir doku.
Evet, sonra evet evet çok yakışacağını düşünüyorum.
Çok güzel. E, evet, çok yakışıyor. Tarihi mekanlarda e, sanat olması çok keyifli oluyor.
Evet.
O ortamın sinerjisi de sergiye e, pozitif bir etki veriyor bence.
Veriyor. Evet, etkileşiyor mekanlar.
Kesinlikle.
Sonra bir baskı günlerimiz var. Onun sergisi olacak. E, monoprint.
Şimdi bir grup insanda devam ediyor musunuz?
Bir grup insan e, Celalettin vefatından sonra e, ben oradan biraz uzaklaştım. E, son döneminde.
Biraz da İstanbul merkezli sanki o, değil mi?
E, tam değil ama e, Bütün Türkiye'den herkese açıktı. Yani şey değil de öyle bir sınırlama yok. Fakat e, yönetim ağırlıklı, sanat ağırlıklı biliyorsunuz İstanbul.
Tabii. Evet, evet.
E, şu anda yöneten arkadaşlar da İstanbul'dalar. E, gayet başarıyla götürüyorlar. Yine bir sergi yapıldı. Benim pek bir şeyim kalmadı, biyografik sahada ilişkim kalmadı.
Anladım.
Ben şimdi Arts Online'a yoğunlaştım.
Çok güzel. Farklı bir alan.
Or- orada sergiler yapıyoruz, evet.
Süper. Ee, Hakan Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kendi pencerenizden, e, kendi dünyanızı, renklerinizi açtınız bize.
Teşekkür ederim.
Geldiniz. Tekrar teşekkürler. Fırçanız kurumasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, üretin, e, sergilerde işlerinizi görmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, şimdi bugünlük programımız burada sona eriyor. İzmir'e Dair T V'den, e, bütün izleyenlerimize selamlar gönderiyoruz. Sanatla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.